Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuşlarımız için, muhabbet kuşlarımız için kalsiyum kaynağı olan yumurtayla beraber bir mama hazırlayacağız. Bu mamayı anne ve babalarda, özellikle yavrusu olan kuşlarda mutlaka kullanmamız gerekiyor. Bir yandan hazırlamaya başlayalım. Yarım olan bir yumurtayı çatalın tersiyle siz de bu şekilde ezebilirsiniz. Ben burada biraz daha önce hazırlamıştım. Bunu da kullanacağım daha ön sonra. Burada kabuklarını da atabilirsiniz ama bu kabuklarını yavrusu olan kuşlarda kullanmayın. Yeni yavrulamış olan kuşta kullanmayın. Eğer yavrusu yoksa, yumurta aşamasındaysa mutlaka bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü kalsiyuma ihtiyaç duyuyorlar. Onun için bu çok gerekli arkadaşlar. Siz de bunu evde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Göreceksiniz daha sonra tüylerinde ve kuşların hareketlerinde çok güzel bir canlılık olacak. Bu kadar ezmeniz yeterli arkadaşlar. Ben daha önce de burada biraz zaten hazırlamıştım. Bunları da ekliyorum ekstra olarak. İki kuş için yeterli bu. Bir tane yeterli oluyor. Tekrar biraz daha ezdikten sonra göreceksiniz ki bunu rahatlıkla yiyebilirler. Hiçbir şekilde ağızlarına batmaz veya bir rahatsızlık olmaz. Faydasını mutlaka görecekler. Hepinize teşekkür ediyorum.